Sayın Danış Beştaş'a.
Rehin kavramını ben de kullanıyorum. Niye kullandığımı açmak için söz aldım. Tutukluluk ceza muhakemesi yüzüncü maddesine göre, mevcut delillere göre, suç vasfına göre, ortaya çıkan verilere göre verilen bir tutuklama kararıdır. Ama siyasi olarak bir ülkede iktidar partisinin genel başkanı, ben bu Anayasa Mahkemesi'ni karı tanımıyorum, karşı hamlemizi yapar işi bitiririz. Osman Kavala ile ilgili söylediği sözler, tahliye, Demirtaş'ın tahliye olacağı gün, mahsup kararının verildiği gün verilen yeni tutuklama kararı ve daha yüzlerce mahkeme kararı asla C M K yüzü esas almıyor. Bunu ben değil, yarın öbür gün bu ülkede özgürlük olacak, o kararları veren mahkemeler söyleyecek çünkü bize söylüyorlar. Biz bu kararı vermek zorundayız. Vermesem işimden olacağım, tutuklanacağım diyorlar. Bu nedenle bugün, bugün Demirtaş'ta, Yüksekdağ'da, Gülten Kışanak'ta, Sebahat Tuncel'de, Aysel
Tamamlayın.
İdris Baluken'de, Osman Kavala'da, gazetecilerde, Van'daki beş gazetecide sadece devlet aleyhine toplumsal olaylar haberi yaptığı için tutuklandılar ve daha binlerce kişi maalesef siyasi olarak iktidarın rehinesi durumundadırlar. Bunu hukuku bilen bir yerden söylüyoruz.